Demet Özdemir ve Engin Akyürek'in kamera arkası görüntüleri yayınlandı. Yeni bölümden olan kamera arkası görüntüler herkes tarafından çok beğenildi. En eğlenceli fotolarını sizinle paylaşıyoruz. Demet Özdemir ve Engin Akyürek tarafından başrollerinin oynanıldığı Adım Farah dizisi son haftalarda gün değiştirerek her cumartesi Fox TV'de yayınlanacaktır. Yeni traileri, yeni bölümden gelen ön izleme de herkes tarafından büyük rağbetle izlenmiş ve büyük merağa sebep olmuştur. Adım Farah dizisi 4 Kasım'da ekranlara gelecektir. Yeni gün değişikliği yapılmasına yapımcılar reytinglerin kalkmasını umuyorlar. Dizi yurt dışında çok fazla beğeni toplamış ve satışları artmıştır. Birçok ülkeler artık Adım Farah dizisini yayınlamaktalar. Fakat ülkemizde Adım Farah dizisi pek de izlenmiyor ve reyting